Siyah gel. Siyah gel. Dostlarım siyah şu ağacın tepesinde bir uçuşa geçti. Ben öyle gidiyordum o tarafa. Ona mama almaya gidiyordum. Buradan bir uçtu oraya. Ama üstüme konamadı, oraya ağaca gitti. Yalnız bayağı uçabiliyor. Gel. Siyah gel. Gel babam. Gel. Bak bak. Bak beni gördü, şey yapıyor biraz. Gel. Gel. Gel babam gel ya. Daha hazır değilsin, gel. Bakın tam şurada. Şöyle bir zoom yapayım. Ha, tam şurada bak. Gel. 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 Siyah. Gel. Dostlarım biraz bekleyeceğiz. Baba kartallar da uçuyor. Oğlum tam iş yapacaktın ya. Gel gel gel. Allah gidiyor gel. Bak o ağaca gitti. Mecbur gidip yardımcı olacağım. Bu gelemeyecek. Buradan çıktım, bu tarafa geldim. Gel gel. Bak orada. Gel babam. Gel. Siyah gel. Gel. Gel babam. Gel. Gel. Gel babam. Gel. Gel bak, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gel. Gel gel. Hadi hanım gelecek bak, gel. Gel. Gel babam gel gel. Sen biliyorum gelmek istiyorsun, gel.
Gel. Valla dostum bakacağım duruma göre. Ağaca çıkabilirim aslında ama gerek yok. Sadece bir yolunu şaşırabilir. Aslında gelmek istiyor buraya. Bir de ilk defa uçtu. Dostum siyah şurada. Köpeklere biraz şey hazırlıyorum. Şöyle ekmekli şey hazırlıyordum. Anam kulağımı ısırıyor. Orada suyu tam dolduruyorum. Bir baktım tak yanıma indi. Yani bir on dakika falan ağaçta durdu. Alıştı ya. Tabii bu ilk gidişiydi. Dur. Abi o kulağımın desibeli nasıl yüksek? Ah. Desibel çok yüksek. Ah. Acıkmış. Hadi geç geç yuvana geç. Bak, kafesine gitti. Şimdi sen beni burada bekle kral, tamam mı? Ben şu köpeklerin yemeğini bir vereyim. Senin yemeğini halledeceğim. Of. Dostum beni çok korkuttu ya. Ama inişi o kadar güzeldi ki. Keşke o an kamera elimde olsaydı. Çünkü artık bırakmıştım. Dedim kendi gelirse gelir. Tak şu mavi bidondan yer, ben orada tam suyu dolduruyorum, yere kondu. Önce kafama gelmeye çalıştı. Aslansın sen kral. Aferin sana. İyi iyi. Bu var ya bir haftaya falan uçar dostlar. Siyah kardeş bir daha bir uçma kararı aldı. Yine bak benim yanıma geliyorken çavuşu salmıştım. Çavuş da şey yapınca ürktü, oraya gitti. Şu ağaçta şu an. Yani ama yüksek değil, alçakta. Siyah gel. Al, haydut kardeş geldi. Dostum köpekler de onu iyice bir tanısa. Şşt geç. Geç. Bu arada Hece'yi hiç görmedim bugün ya. Dostum ben de şu an çamaşır yıkıyorum. Yalnız çamaşır makinesini dışarı aldım. Valla bakın dokuz aydır ilk defa çamaşır yıkıyorum. Şu buzdolabını e, arkadaşa hediye edeceğim. Kendi büyük buzdolabımız var. Mecbur dışarıda yıkayacağım. Şöyle bir sistem yaptım. Bakın oradan geliyor hortumu şuraya bağladım. Oradan da buraya. Elimle dokuz ay çamaşır yıkadıktan sonra ne dokuz ay ya, on ay. Yok pardon. Aynen on ay olacak. Ben buraya Ağustos'ta geldim. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Gelecek. Ben ara ara videolar çekeceğim. Dostum havalar çok sıcak. İnanın video çekerken bile hiçbir tat olmuyor. O yüzden zor oluyor hava sıcakken video çekmek. Akşamüstü ve sabah erken video çekilebiliyor. İçerik için de çok zor. Mesela dışarıda videolar çekmek istiyorum. Ama deneyeceğim. Şurada önümüzde üç ay var. Temmuz da sıcak olur. Pardon. Temmuz, Ağustos. Ondan sonra artık rahatlar. Gel. Gel.
Gel. Siyah. Gel. Gel. Gel babam. Gel. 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 Gel kral gel. Gel. Siyah. Gel. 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 Sus lan, sus. Siyah gel. Gel babam. Gel. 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 Siyah gel. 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 Siyah gel. Hadi oğluşum. Gel bu. Gel bu. Gel bu. Gel. Gel. Hadi babam hadi. Gel gidiyorum. Gel. Gel. Siyah. Gel babam. Gel. Bak ağaçtaydı taşa inmiş. Gel. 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 Bak ağzı nasıl açılmış. Susamış gariban. Gel gel. Şimdi bu hayvan dışarıda nasıl kalacak? Bana biri bunu söylesin. Gel. Daha o şey de değil. Büyüyecek, gel. Hadi gidiyorum gel. Gel. Gel.
Allah. Bak bak bak. Kafama geldi. Konamadı. Gel. Gel. Gel aslan. Oğluşum ne yaptın sen orada? Susadın mı? Gel. Anam kafama geldi. Ay siyah vay. Susadın mı sen? Sana hemen bir su verelim. Dur dur dur. Gel. Gel. İç bakalım suyunu. Suyu içiyor. Orada bayağı susadı. Güneşte kaldı. İç babam iç. Al. Al. Sana mama da verelim. Vay be. Adam firar etti. Gitti. Firar da değil aslında. Etrafımda geziniyor. Kafama konmaya çalışıyor ama tutturamıyor. Bir de kanat kabiliyeti de iyi değil. O kanatları tam da değil. Alışacak. Var ya benim tahminim iki haftaya bomba olacak. Şimdiden tanıyacaksın etrafı, tamam mı kral? Al. Aslansın sen. Böyle gezmesi iyi. En azından etrafı da tanıyor. Direkt uçup basıp gidemeyecek. Niye? Kaybolamayacak. Böyle böyle alışacak. Al bakalım. Al, al, al. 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 Süper. Mamasını yedi. Bu arada çamaşır makinamı bir kontrol edeyim. Durum ne? Su atıyor mu? İyi ya, şu makine el yıkamayı bir şey alacağım. Şu çamaşırları asma vardı da attım onu. Kral. Ha, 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 elimi ısırıyor, elimi ısırıyor. Yemek mi zannediyorsun sen? Dur. Allah uçtu. Bak yine geldi buraya. Dur sen. Bu adam beni takip ediyor. Gel. Gel.
Oğlum birazcık daha sabret. Bak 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 gel. Bak kendi geliyor. Sevdin mi omuzumu? Bak. Kafesine gidiyor normalde. Al. Ama benim yanıma da geliyor. Gel. Gel kral gel. Bak bak bak. Gördünüz mü? <laughs> Ay aslan. Çok sevdim ben seni ya. O dostum öyle bir bağ var ki bir an uçtu ya dedim üzüldüm gidecek. Ama geldi. Ama tabii ki yani özgürlüğünü de kısıtlamak istemiyorum. Buraya geldiği sürece ben ona bakarım. Yeter ki ama özgür de olsun. Bak, bakın şu an gelme nedeni yemek değil. Karnı doydu. Yemek istemiyor. E, seviyor. Sosyal bir hayvan. Acayip sosyal bir hayvan. Gel. Ben ona daha fazla zaman geçireceğim ya. Çünkü o, o kadar alıştı ki o da benimle zaman geçirmek istiyor yani. Karşılıklı. Sen de benimle zaman geçirmek istiyor musun kral? He? He? Seni çok tatlı şeysin sen. Ya bütün o kargalara karşı ön yargım gitti. Yemin ediyorum. Böyle bir sanki hep bilinçaltında bunlar pis bir hayvan. Leş yiyor. Bitli. Böyle bir tuhaf bir bilinçaltıma işlemiş karga. Ama öyle değiller dostlar. Çok güzeller. Çok güzel, çok akıllı, çok zeki hayvanlar. Ve gerçekten güzel de bir dost olabilirler. Ama ne yapıyor? Elimi ne yapıyor? Ay, hiç bakayım oraya. Yalnız kulağımı şey etti ya o mama. Oğlum ağzında biraz mama varmış. Böyle kulağımla oynuyor. Bir de şöyle bir laf var. Besle kargayı oysun gözünü diye. Yorumlarda görüyorum. Ne iğrenç bir kelime ya. Şu karanlık çağdan çıkın artık.